Gönderdim ben de sana. Bak bakalım. Ne haber?
Vay. Ne haber abi?
İyiyim Cedicim. Nasılsın? Ne var ne yok?
İyi abi, ne olsun? Takım kahvaltısı vardı. O yüzden daha erken şey yapamadım. Bir şey söyleyeceğim.
Be, söyle.
Abi bir yerinde duramadın ha. O, ev o kadar büyük ki bir oradan oraya, oradan oraya yürüdün gittin yani.
Hep estağfurullah Cedicim. Ne demek? <laughs> Yani gez diyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Biraz geç katıldım ben yayına da. Forma çekilişi varsa bir tane ben isterim. Şimdiden söyleyeyim.
O zaman takas yapalım. Sen bir tane Mehmet abine gönder, bir tane ben sana göndereyim benim eski formalarımdan.
Tamam. Anlaştık, olur.
Neredesin? Nerelerdesin?
San Antonio'dayız abi. Akşam maç var.
Bu West Coast Swing'inde misiniz?
Yok, değiliz. Onu bitirdik de son bir böyle West Coast, Oklahoma, San Antonio kaldı.
Ha.
Onları bitirip artık yavaş yavaş döneceğiz eve.
Keyfin nasıl?
İyi abi, onlar şey sıkıntı yok. Sen nasılsın abi, ne var ne yok?
İyiyiz, her şey yolunda. Bugün biliyorsun bu hafta okul yok, okullar yok. İşte oğlanları yormaya çalışıyorum. Aktif tutmaya çalışıyorum.
Gö gördüm gördüm. Onları gördüm. Hepsini gördüm. Bir şey söyleyeceğim.
Onu ha.
Büyük olan da bayağı şey meraklı galiba abi. Golf. Gerçi o her şey oynuyor ama.
Şimdi her şeyi yapıyor ama ilk aşkı şey beyzbol. Ondan sonra golf.
Basketbol nerede?
İşte basketbol da seviyor ama basketbol şu anda maç yapamadıkları için çok fazla şey yapamadı. Hani oraya connect olamadı. Dolayısıyla beyzbolda maç yapıyorlar. Golf'te benimle maç yapıyor. Biraz daha aksiyon istiyor. Biraz daha böyle competition istediği için basketbol çok şu anda ona şey gelmiyor, keyifli gelmiyor ama basketbol tabii ki ilk iki sırada. Onu unutmadık.
Her zaman abi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok iyi yapıyorsun yani. Her spora en azından sürekli bir aktif şekilde kalıyor. O çok güzel bir şey yani abi.
Ben şunu hani seneler sonra şunun farkına vardım. Hani illa basketbol oynayacak, illa basketbolda olacaklar diye bir kanun ya öyle bir kural yok. Yani belki de yetenekli farklı sporlara belki başka farklı sporları sevecekler.
Evet.
Dolayısıyla elimden geldiği kadar bütün sporları denetmeye çalışıyorum üç çocuğuma da.
Evet.
Hangisini ileriki dönemde severlerse, hangisinde daha yeteneklilerse oraya tabii ki yönlendireceğim ve tamamen %100 arkasında olacağım hepsinin teker teker.
İyi, çok iyi yapıyorsun abi. Çok güzel. E seni
Senin sağlığın. Heh, söyle.
İyi iyi, yok, seni öyle gördüm. Canlı yayın yaptın da bir dedim biraz uğraşayım seninle. Yaşıyorsun şu hayatı deyip çıkacaktım.
Uğraş.
Ondan sonra <laughs>
<laughs> Tamam, şey yok. Şey yapıyorum yani, iyi bakıyorum kendime. İyi bakmaya çalışıyoruz kendimize. Yaşamaya çalışıyoruz. Hayat kısa biliyorsun Cedi'cim.
<laughs> Bilmez miyim? <laughs> Bilmez miyim?
Sağlığın saatin yerinde mi?
Her şey oldu abi. Her şey gayet iyi.
Akşam için başarılar. Çok tutmayayım seni. Öpüyorum.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz o zaman.
İyi bak kendine.
<laughs> Görüşürüz abi. Sağ olasın. Bay bay.
Evet, Cedi de sağ olsun bağlandı. Onu da görmüş oldum bu vesileyle. Son yarım saat forma için. Arkadaşlar yarım saat sonra kurayı çekiyorum. Ve kazanan arkadaşımızı DM'imde özel story'imde paylaşacağım. O da bana bilgilerini gönderir zaten. Cedi abiniz gitti. O mesajlarınıza bakar belki sonra. Gene gülmüşsün alttan. Görüyorum, görüyorum. Gördüm, gülücük atmışsın. Takipte olduğunun farkındayım. İkinci seans için arayacağım seni. <laughs> Anneciğim merhaba. Sevgiler, öpüyorum seni kocaman. Teşekkür ediyorum. Işıncım sevgiler, merhaba. İnşallah geleceğiz bu sene, bu yaz. Gelme programımız var şu anda. Aksilik olmazsa inşallah bu yaz oralardayız. Zaten konuşuruz. Umarım sen ve ailen herkes iyidir. Sevgiler bizden size. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel dilekleriniz için. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Sağ ol. Teşekkürler. Forma için ne yapıyoruz? Son postuma bakarsan orada görürsün. Son yarım saat bu arada. Turgay'cığım merhaba. Sevgiler, selamlar. Sağ olun. <laughs> Arkadaşlar ne olursunuz bana NBA maçları için kupon sormayın. İnanın sormayın yani. Oynamayın da zaten. Lütfen. Yapmayın.
Hoodie 2X large. Beğendin mi Tugay'cığım? Utah'ın şapkamızı da takalım. Nasıl, beğendin mi? Tugay beğenmiş olacaksın ki hemen sormuşsun. <laughs> O da güzel. Sevgiler, teşekkürler. Sana olmaz, evet. O soruyu anlamadım Eray. 14 kim olur derken. Bu arada Marmaris turnuvasına gelmek istiyorum. Takımı alırsan beni oynamak istiyorum. Bu veteran ligi varmış arkadaşlar. Belki orada oynarım birkaç maç. Selam. Cedi kopmadı. Cedi'nin gitmesi gerekiyordu. Takım toplantısı vardı. Daha doğrusu kahvaltısı vardı. Ondan dolayı çok kısa bir dönem için bağlandı. Yani bir iki dakikalık. Sen kaçırdın sanırım. Bekliyorum, 14 ne demek onu anlamadım. Bu arada gelirsem oynarsam Marmaris turnuvasında 13 numara benim, haberin olsun. Katılabiliyorsunuz çekilişe, son 30 dakika arkadaşlar. Yok, izlemiyorum finali. Sonuna yetişmeye çalışacağım. Doğuş'cum. Sen kim? Sence kim kazanır?
<laughs> Anladım, anladım. Tamam. Peki. Kazansın. Vallahi inşallah yetişeceğim ben de sonuna. Son 25, 25, 28 dakika arkadaşlar çekilişin sonuçlanması için. Cedi nerede? Cedi gitti. Maçı var akşama. San Antonio'da. Thank you. Have a great day. Arkadaşlar Furkan'ı da almak isterim ama Furkan şu anda müsait değil sanırım. Genelde Furkan'la bağlandığımız zaman bir internet problemi yaşıyoruz. Artık benden mi Furkan'dan mı? Furkan'a soruyorsanız hep bende tabii problem. İnternet problemi hep bende. Eğer bir daha bağlanıp internet kesilirse bilin ki Furkan'da arkadaşlar. Arkadaşlar Furkan müsait değil sanırım. Hatırlıyorsun değil mi? Buradaydın. Tam senin oturduğun yerde oturuyordum Turgay'cığım. 3 sene çok geçti değil mi? Son 25 dakika arkadaşlar. Son 25 dakika, 25 dakika sonra çekilişi yapıyorum. Kazanan arkadaşımızı kendi story'imde paylaşıyorum. Mersin'e sevgiler. O yüzden de şu anda kapatıyorum. Daha sonra tekrar beraber bir canlı yayın daha yaparız. Beraber bir araya geliriz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.